Kıymetli arkadaşlar, herkese merhabalar. Derişim birimleri kısmıyla birlikteyiz. Değerli arkadaşlarım, sıvı çözeltiler ve çözünürlük konusu içerisinde yer alan derişim birimleri, kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim, P P M dediğimiz bir derişim birimimiz. Bunun yanı sıra en çok dikkat etmeniz gereken derişim birimi olarak da arkadaşlar molarite ve molalitedir diyebiliriz. Değerli arkadaşlarım, genellikle kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim ifadeleri T Y T kısmında biraz daha ağırlıklı sorulmaktayken molarite ve molalite kısmı biraz daha A Y T bazlı olduğunu söyleyebilirim ama bu derişim birimleri aslında birbirini e, tetikliyor diyebiliriz. Yani ön bilgi oluşturması hasebiyle önemli olduğunu söyleyebiliriz. Kıymetli arkadaşlar, kütlece yüzde derişim denildiğinde tanım sorunun çözülmesinde en önemli ayrıntıdır. Bakınız, farklı formüller biliyor olabilirsiniz ama işin kolay yollarını ben tabii ki sizlere paylaşmış olacağım. Tabii aynı sonucu verecektir. Değerli arkadaşlar, kütlece yüzde derişim denildiğinde bir çözeltinin yüz gramında çözünen, arkadaşlar buraya lütfen dikkat edin. Bir çözeltinin bir defa yüz gramını alacaksınız. yüz gramında sorulan bir ifadedir bu. Zaten kütlece yüzde derişim. Bakın oradaki yüz boşu boşuna söylenmiş bir ifade değil. Çözeltinin yüz gramında çözünen maddenin gram cinsinden miktarı. Yani sen beş yüz gramda çözmüş olabilirsin, iki yüz gramda çözmüş olabilirsin vesaire vesaire. Sana sorulan şey şu: yüz gramında ne kadar çözülmüştür? Olayın mantığı burada yatmaktadır değerli arkadaşlar. Ve çözünen ifadesine dikkat etmemiz gerekiyor. Bu niçin önemli? Örneğin siz iki yüz gram suyun içerisine e, gidip de e, yüz gram herhangi bir madde attınız. Ama bu maddenin tamamı çözündü mü çözünmedi mi? Bu bizim için önemli. Çünkü çözelti dediğimiz zaman çözücü ile çözünenin birleşimidir. O yüzden e, çözünen ifadesi çözeltiyi oluşturduğundan dolayı da çözünmeyen bir şey çözeltiye dahil edilmez. Bu bizim için en önemli ayrıntıdır diyoruz. Kıymetli arkadaşlarım, belki de Ö S Y M'nin T Y T'de yarın bir gün soracağı bir ifadeyi söylemek istiyorum. Çözeltinin kütlesi değerli arkadaşlar, çözücü kütlesiyle çözünen kütlesinin toplamıdır. Kütle bakımından toplamı olduğunu söyleyebiliriz.
Burada arkadaşlar lütfen dikkat edin. Çözücü ile çözünen, bakın bütün eklediğim maddeleri almıyoruz. Ne diyor? Çözücünün miktarı ne kadar? Çözünenin miktarı ne kadar? Benim için önemli olan odur diyor çözeltinin kütlesini hesaplamada. Örneğin aşağıda bir örneğimizi e, anlatarak olayı pekiştirmiş olalım. Diyor ki iki yüz yirmi beş gram saf su içerisinde, yani bizim çözünenimiz ne arkadaşlar? Özür dilerim, çözücümüz ne? Saf su. Ne kadar miktarı? iki yüz yirmi beş gram. Saf su içerisine otuz beş gram şeker, yani arkadaşlar çözünen atılıyor. on gram şeker çözünmeden dibe çöktüğüne göre çözeltinin kütlece yüzde derişimi ne kadardır diye soruyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar pratik yollar var vesaire ama ben öncelikli olarak size şunu tavsiye ediyorum. Yüzde olarak yüzde derişim sorulduğu zaman iki türlü aslında çözüş yöntemi var. Ben bir tanesini şöyle söylemek istiyorum. Sizin çözeltinizin kütlesini öncelikle bir belirleyin. Çözeltimiz kütlesi şu. Saf su, yani çözücümüzün kütlesi ne kadar değerli arkadaşlar? iki yüz yirmi beş gram. Artı ne kadar çözünmüş, çözüneninizin kütlesine kadar, içiniz, içerisine attığınız şekerden bahsetmiyor. Ne kadar çözündüğünden bahsediyor. Bakın otuz beş gram şeker atmışsınız ama on gramı dibe çökmüş. Yani on gramı çözünmemiş. O zaman ne kadar çözünmüştür diye düşündüğümüz zaman otuz beşten onu çıkarttığımız zaman yirmi beş gram arkadaşlar demek ki ne olmuştur? Çözülmüştür. İşte benim aslında çözeltimi oluşturan miktar bu kadardır. O zaman ben şunu söyleyebilirim. İkisini topladığım zaman iki yüz iki yüz elli gram çözeltim var. iki yüz elli gram çözeltimin içerisinde ne kadar çözünen var arkadaşlar? yirmi beş gram. Bakın işte size soru buradan geliyor. iki yüz elli gram çözeltinizin içerisinde yirmi beş gram çözüneniniz var. Soru diyor ki size yüzde derişimi, yani yüz gram çözeltide ne kadar çözüneniniz var demeye çalışıyor. Ben şunu kendim buldum. iki yüz elli gramın içerisinde yirmi beş gram çözülmüş olduğunu ben buldum. Sonra siz diyeceksiniz ki yüz gram çözeltinizin içerisinde ne kadar çözünen var? Size soruyu oradan soruyor. Değerli arkadaşlar buradan da görüldüğü gibi gerekli sadeleştirmeleri arkadaşlar şöyle sadeleştirmeleri yapacak olursak x buradan bakın bir katı, demek ki bir kat olacak, on çıkacaktır. Yani arkadaşlar sizin bu çözeltiniz yüzde onluktur diye söyleyebiliriz. Yani yüz gramınızın yüz gram çözeltinin içerisinde on gram çözülmüştür diyebiliriz. İşte bunun mantığı birinci olarak bu. İkinci olarak da arkadaşlar şöyle söyleyebiliriz. Bazı kavramları ileriki safhalarda çokça örnekler çözeceğim bunlarla ilgili olarak.
Şu anda sadece konu anlatım kısmına biraz e, ön bilgi oluşturuyorum. Örnekler çözüldüğünde daha da olaylar pekişeceğini söyleyebiliriz. Bu konu bir örnekle anlatılacak bir konu olmadığını söyleyebilirim. Burada arkadaşlar ikinci yol olarak şunu söyleyebiliriz. İkinci yol şudur. İki tane çizgi çizeceksiniz arkadaşlar. İki çizgi çizeceksiniz. Bu soruyu çözmüş olacaksınız. Tabii ki şaka. Arkadaşlar şunu yazacaksınız. Bir, buraya arkadaşlar çözeltinizin kütlesini yazacaksınız. Ne demek çözeltinizin kütlesi? Çözücü ile çözünenin kütlesini buraya yazacaksınız. Yukarıya da arkadaşlar çözünenin kütlesini yazacaksınız. Çözünen. Yani bu şu demektir. Bu kadarlık çözeltimin içerisinde ki biz bulmuştuk iki yüz elli gram çözeltimin içerisinde yirmi beş gram çözünen var. Ve arkadaşlar bu eşitliğin diğer kısmında kesir ifadesinde burada yüz, yüz yer alır ve bu rakam değişmez. Yani zaten yüzdesini sorduğundan dolayı bu ifade yüz olarak burada yazılır. Yüzde derişim sorduğu için yüzde kaçlıktır ifadesi işte x de burada yer almaktadır diyoruz. İşte buradan da arkadaşlar yine e, benzer şekilde çözüldüğünde yine yüzde onluk olarak bu ifadeyi bulmuş olacağız değerli arkadaşlar. Bununla ilgili detaylı örnekler arkadaşlar soru çözümünde yapacağımdan dolayı hemen hacimce yüzde derişim kısmına geçiş yapalım. Kıymetli arkadaşlar, burada bir tanımsal ifadeden ziyade örneğin kütlece yüzde derişimde ifade ederken bir tanım kullandık. yüz gramında dedik vesaire. Ama hacimce yüzde derişimde önemli bir ayrıntı var. O yüzden tanımsal ifade genellikle kullanılmaz. Şu ifadeyi söyleyebiliriz. Sıvı sıvı homojen karışımların derişimi olarak ifade edilebilir. Peki niye böyle bir ifade kullanılıyor? O da şundan dolayı arkadaşlar, Ö S Y M bir gün ya T Y T'de ya da A Y T'de bunu sözel olarak bir gün soracak. Bakın bunu niye soruyor? Çünkü yan tarafta size bir şey öğrettik. Burada dedik ki kıymetli arkadaşlar, bu bölümde size söyledik ki çözeltinizin kütlesini bulurken çözücünüzün kütlesiyle çözünenin kütlesini toplayacaksınız dedik. Bu da sizin çözeltinizin kütlesini elde etmenize yarıyor. Ama hacimsel olarak böyle bir eşitlik yazamazsınız. Yani çözücünüzün kütle, hacmi ile çözüneninizin hacmini topladığınız zaman çözeltinin hacmi olmuyor. Bunun bir nedeni vardır değerli arkadaşlar. Nedeni şudur. Çözünen moleküller, tanecikler daha doğrusu çözücü moleküllerin aralarına girer. O yüzden de hacim net olarak ikisinin toplamı olmaz. Mesela ben size e, olayın daha da anlaşılabilmesi adına küçük bir test yaptırmakta fayda görüyorum. Misal şöyle bir şey yapabilirsiniz. Diyelim ki çözücünüz sizin eliniz olmuş olsun. Yumruğun, yumruğunuzu sıkın. Eliniz ya o yumruğunuz sizin çözücünüzün hacmi olmuş olsun. Yanınızda da silgiyi alın arkadaşlar. Hemen yanınızdaki silgiyi de alın. Ve o silgide çözüneninizin hacmi olmuş olsun. Siz şimdi o silgiyi alıp avucunuzun içerisine koyun. Koyduktan sonra avucunuza baktığınız zaman sadece aslında bir önceki avucunuzun e, hacminden bir tık daha hani biraz daha genişlediğini görürsünüz. Oysa ki ne olmuştur burada? Silgi yani çözünen çöz, çözücünüzün yani avucunuzun içerisinde yer almıştır. Dolayısıyla toplam olarak e, bir miktar avucunuz yani yumruğunuz bir miktar hacmi artmıştır. Bir miktar olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden buradaki ikisinin toplamı olmadığını böyle küçük bir örnekle de e, anlatmış olduk değerli arkadaşlar. Bu bizim için önemli bir ayrıntı. Bunu lütfen unutmayın. Zaten arkadaşlar sorularda hacimce yüzde derişim sorularında bir ayrıntı var. Oraya dikkat ettiğimiz zaman geri kalan soruları rahatlıkla çözdüğümüzü söyleyebilirim. Nedir bu ayrıntı? Şu. Kıymetli arkadaşlar, tabi örnek üzerinde bunu irdelemek daha da doğrudur diye düşünüyorum. Misal kırk mililitre metil alkol suda çözünerek iki yüz mililitre sulu çözelti hazırlanıyor. Bakın soruda bize suyun hacmini vermemiş, gördünüz mü? Yani çözüneninizin hacmini veriyor size ama çözücünüzün hacmini vermiyor. Burada gidip direkt çözeltinizin hacmini veriyor. Dolayısıyla biz işimize bununla devam edeceğiz. Yani bizim için önemli olan zaten çözeltinin hacmidir. Pratik olarak şunu söyleyebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki benim çözeltimin hacmi ne kadar? Arkadaşlar iki yüz mililitre. iki yüz mililitre benim çözeltim var. Peki bu iki yüz mililitre çözeltinizin içerisinde ne kadar çözüneniniz var? Bakın kırk mililitre çözüneniniz olduğunu bulduk. Şimdi hacimce yüzde derişim sana şunu soruyor. iki yüz mililitrenin içerisinde kırk olduğunu sen buldun. Sana şunu soruyor. yüz mililitre çözeltide ne kadar çözünen var diye sana soru soruyor. Sen iki yüz mililitrede kırkın olduğunu sen buldun. O zaman diyeceksin ki yüz mililitrelik çözeltinin içerisinde ne kadar çözünen var? İşte o bulduğum miktar değerli arkadaşlar, şöyle küçük sadeleştirmeler yaptığımızda iki katı olduğunu, iki katı olacağını bulabiliriz. Yani x'in cevabının yirmi olacağını, diğer taraftan yani yüzde hacimce yüzde yirmilik olduğunu söyleyebiliriz. Yani yüz mililitre çözeltide yirmi mililitre çözünen var olduğunu söyleyebiliriz. Bakın ben size burada önemli bir şey söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Bunu çok önemsiyorum bu ifadeyi. Size bir soruda yüzde yirmilik yani hacimce yüzde yirmilik diye bir ifade kullandığında Burada Ö S Y M illaki ezberleyeni tuzağa düşürür. Hacimce yüzde yirmilik ifadesinde bakın yüz mililitre çözeltiniz vardır. Bakın çözelti vardır. Bunu unutmayın lütfen. İçerisinde yirmi mililitre çözünen vardır. Sadece bu yorumu yapabilirsiniz. Çözücünüzün miktarı seksendir falan filan gibi tuzağa düşürücü ifadeler söylenir. O yüzden de lütfen dikkat. seksen mililitre vardır denir denmez denmez. Yani o yüzden bu yorumu yapacaksınız. Bu bizim için çok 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 önemlidir. Benzer şekilde aslında hani unutmuş olmayalım bu bölümde. Şu kısmı arkadaşlar bir e, özel not düşmek istiyorum bu yüzde onlukla ilişkili olarak. Değerli arkadaşlar yüzde onluk, kütlece yüzde onluk ne demek biliyor musunuz? Sizin çözeltiniz yüz gram arkadaşlar çözeltiniz var. Ve içerisinde on gram çözünen var. O yüzden de arkadaşlar çıkarttığımız zaman doksan gram çözücü var demektir. Öğrencileri genellikle tuzağa düşüren ifade şudur. yüz gram çözücü yüzde onluk ifadesi sorulduğu zaman öğrencimiz gidip der ki yüz gram çözücünün içerisinde on gram çözünen var. Hayır arkadaşlar, unutmayın, yüzde onluk denildiği zaman yüz gram çözücü değil, çözelti. yüz gram çözeltinizin içerisinde on gram çözünen olduğunu söyler. Yani doksan gram çözücünüzün olduğunu söyleyebiliriz. Bu bizim için çok çok önemli bir ayrıntı olduğunu söyleyelim. Derişim birimine gelecek olursak, P P M sorularında genellikle öğrencilerimiz e, özellikle çevirme ifadeleri yer aldığından dolayı bu soruları genellikle yapmak istememektedir. Oysa ki olayın mantığı da basit. Yani formülü e, kullanacağız evet veya birimleri çevireceğiz burada ama aslında çok detaylı, teferruatlı bir şey olmadığını bilmenizi isterim. Peki bu derişim birimi niçin kullanıldığını bilmek bu sorunun çözümlerinde önem arz etmektedir. Niçin kullanıyoruz bu derişim birimini? Şundan dolayı. Biliyorsunuz ki çözelti içerisinde bulunan tanecikler bazen gram ile ifade edilemeyebiliyor. Dolayısıyla bu ifadeleri miligram cinsinden ifade edebileceğimiz kadar küçük çözünen tanecikler yer almaktadır. Dolayısıyla biz de çözünen bu taneciklerin miligram cinsinden yer aldığından dolayı hani bunu kütlece yüzde olarak söyleyemiyoruz ama farklı bir derişim birimi olarak da söyleyebilmemiz gerektiğinden dolayı böyle bir derişim birimi ortaya atıldığını söyleyebilirim. Peki nedir P P M? İngilizce karşılığı olarak arkadaşlar Parts per million olarak söyleyebiliriz. Yani milyonda bir kısım. Şimdi öğrenci bunu milyonda bir kısım olduğunu düşündüğünden pek e, bununla ilgili sorularla böyle bir milyonlarla mı uğraşacağız, ne yapacağız diye düşündüğünden bırakabiliyor. Oysa ki arkadaşlar verilen bir formül var değil mi? Bunu kullanırsanız soruyu rahat bir şekilde çözeceğinizi bilmenizi isterim. Peki nedir bu P P M ifadesi? Arkadaşlar formülü kullanacaksınız. Yani şu yazacağınız şey şu. Bilmeniz gereken ayrıntıyı söylüyorum. Bakın P P M çözeltinizin kilogramını alacaksınız. Yukarıya da arkadaşlar çözüneninizin miligram miktarını yazacaksınız. Yani çözeltinin kilogramında bulunan miligram miktarı, o çözüneninizin miligram miktarı olarak alacaksınız. Peki bir şey söylemek istiyorum. Burada arkadaşlar örneğin kütleciye benzemiyor mu aslında bu? Yani kütlecide ne kullanmıştık? Çözeltinin gramını, çözünenin gramını almıştık. Ama P P M ifadesinde bakın hem e, çözeltimizin burada kilogramını alıyoruz. Yani birim değişiyor aslında. Farklı bir şey yok. Bunu demeye çalışıyorum. E, dolayısıyla buradaki soruları gördüğünüzde arkadaşlar rahatlıkla yapabileceğinizi e, düşünebilirsiniz. Burada bazı birim çevirmeli ifadeleri vermiştik. bir kilogram bin gram olarak, bir gram bin miligram. Bunun yanı sıra da e, bir kilogramda on üzeri altı miligram olarak da söyleyebiliriz. Zaten bizim işimiz aslında özellikle bu birim çevirmelerini rahatlıkla kullandıktan sonra soru yazmakta. Bununla ilgili bir sorumuz var. Bakınız elli kilogram havuz suyunda, bakın havuz suyu burada bir çözeltidir. elli kilogram olduğunu söylüyor. İçerisinde de çözünen kim var? Klor iyonları var. Ne kadar? sıfır nokta yirmi beş gram olarak verilmiş. Daha sonra işte bunun biz e, çözünen bu klorun P P M cinsinden derişimi nedir diye ifade edilmiş. Yazacağınız şey şu, bakın arkadaşlar. Şunu yazmanızı istiyorum. P P M eşittir deyin. Şunu unutmayın. Kilogram çözeltideki miligram çözünen miktarı diye yazarsanız hani çözüm kullanırken de daha rahat olurmuş olursunuz. Bakın kilogram ne? Çözeltinin kilogramı, yani elli kilogram olarak yazdık. Unutmayın şu birim P P M demektir aslında. Ve ne kadar e, kullanılmış? Bakın e, sıfır nokta yirmi beş gram klor kullanılmış. Elbette ben buraya miligram olarak yazmam gerekecekse o zaman ben burada birim çevirmesini şöyle yapabilirim. Ben bir gramın bin miligram olduğunu biliyorum. Bana ne kadar bunu çevirmem gerekiyor? Yani sıfır nokta yirmi beş gramı, bakın gram gram altına yazdım. Acaba kaç miligram olduğunu söyleyeceğiz. X eşittir buradan arkadaşlar içler dışlar vesaire falan yaptığımızda ne çıkacaktır? Buradan iki tane sıfır, bu iki virgülü sağa kaydıracağını düşündüğümüz zaman iki yüz elli miligram olduğunu söyleyebiliriz. İşte biz de gelip buraya iki yüz elli miligram ne varmış? Klor iyonu arkadaşlar çözülmüş diyebiliriz. Bakın İşte bakın burada şu arkadaşlar şunun oranı aslında ppm demektir. iki yüz elli elliye böldüğünüzde beş çıkacaktır. Yani birim olarak da miligram bölü kilogram yerine P P M ifadesini kullanacağız. Değerli arkadaşlar, işte olay bu kadar basittir. Yan taraftaki örneğe bakacak olursak üç yüz ppm derişimdeki bir çözeltinin kütlesi yüz gram olarak verilmiş. Buna göre bu çözeltideki çözünen madde kaç miligram olduğunu söylemiş. Bakın ben şu ifadeyi yazıyorum. P P M eşittir miligram çözünen kilogramsa arkadaşlar çözelti olarak yazdım. Şimdi ben şu arkadaşım öncelikle çözünen miktarım ne kadar e, olduğunu söylüyoruz. Çözeltinizin kütlesi ne kadar? yüz gram. Değerli arkadaşlar ben bunu kilograma çevirmek zorundayım. O yüzden de kilogramla miligram, e, özür dilerim gram arasındaki birimsel çeviriyi şöyle yazıyoruz. bir kilogram eşittir arkadaşlar ne kadardır? bin gram olduğunu söylüyoruz. Benim amacım ne? Gramı kilograma çevirmek olduğu için bu ifadeyi çevirme birimini kullandık. Şimdi e, ben gram gram altın olarak yazdım. yüz gramın ne kadar kilogram olduğunu merak ediyorum. Onu yazacağım çünkü burada x eşittir arkadaşlar gerekli sadeleştirmeler yaptığımızda sıfır nokta bir kilogram olacaktır. Yani sizin çözeltiniz aslında yüz gramınız yani sıfır nokta bir kilogramınıza tekabül etmektedir diye söyleyebiliriz. İçerisinde çözülen maddenizin miligramını merak ediyorsunuz ve onu bilmiyorsunuz. Örneğin x miligram diyelim arkadaşlar. Onu merak ediyoruz, bilmiyoruz. Bunun sonucunda cevap ne çıkmış kıymetli arkadaşlar? üç yüz, özür dilerim, üç bin ppm çıktığını söyleyebiliriz. İşte buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda x eşittir arkadaşlar ne çıkacaktır? üç yüz miligram arkadaşlar çıkacağını söyleyebiliriz. Değerli öğrenciler, P P M'den sonra yer alan derişim birimleri ifadesi molarite ve molalite ikinci kısımla, yani ikinci videoyla bu iki kısmı anlatmaya çok gayret edeceğim. Çünkü molarite olabildiğince uzun bir ifade olduğundan dolayı bu derişim birimini başka bir e, videoda e, sizlere anlatmayı uygun gördüm. O videoda görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar diliyorum değerli arkadaşlar.